Ama ben şey çok
Fahrettin, biraz kenara abicim. Biraz kenara arkadaşlar.
Arkadaşlarım gelsenize buraya.
Yok burada iyiyiz.
Sağ ol, çok rahat.
Çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Keyfine bak sen, deri koltuklar.
Herkes olduğu yerde.
İrem gel gel.
Yok.
İrem.
Biz olduğumuz yerdeyiz, sahnedeyiz.
Sakin ol, sakin ol. Sakin
Biz hak ettiğimiz yerdeyiz.
Merhabalar.
Merhaba.
Er meydanı burası.
Tamam, sakin.
Çocuklar mutlu musunuz? Keyfiniz yerinde mi?
Değil.
Değil.
Değiliz abi.
Değiliz abi.
Değil. Nasıl keyfimiz?
Hayırdır?
Ben... Ne olur yapmayın. Beyaz gelme.
Lütfen rica ediyoruz. Gerçekten
Yazıklar olsun sana.
Ya bir rahat bırak.
Sana yazıklar olsun.
Tamam tamam İrem.
Hayır, tamam.
Gelme.
Gelme be.
Hayır.
Gelme.
Gelme. Gelmeyeceksin.
Bir dakika, bir dakika. Güvenlik.
Gel abi.
Bir açıklayayım.
Güvenlik.
Bir dakika.
Gel abi.
Hayır.
Ay Derya gel. Hayır Derya'cığım.
Bu mudur yani? Taraf mı olur?
Peki. Arkadaşlar gerçi.
Gel. Hasibe gel, Hasibe böyle gel.
Dokunma bence ya bana bence dokunma.
Gel buraya. Sen yerine geç.
Böyle gel.
Bana bağırma.
Herkes yerine.
Herkes yerine.
Herkes olduğu yerde Gupse.
Çeken sensin. Hadi bakayım geç annem.
Ben
geç annem.
Herkes olduğu yerde.
Bir dakika.
Ben
Sizin siniriniz nedir? Yani İrem niye canın sıkkın?
Ben bir şey sormak istiyorum sevgili arkadaşımız.
Evet. Evet.
3 yıldır aynı seti paylaştığımız canımız arkadaşımıza ben yapma.
Yok,
Bir şey sormak istiyorum. Sen bizim oyuncuklarımızı beğeniyor musun?
Soru.
Çok beğeniyorum. Ben çok çok hayranım.
Tamam.
Ayrı ayrı.
Tamam. Neden bir tanemiz bile ya bir tanemiz bile filminde küçücük küçücük bir rol. Ben Mesela.
Yoldan geçen kadın. O gün sahnesi var mesela, böyle kek börek pasta yiyorlar.
Yoldan geçen kadın.
Onlardan birini oynayamaz mıydım sizce? Var geçmişimde Makbule oynadım ben öyle ev kadını. Var.
Hayır ben de peruk takar oynardım. Ne olacak ki yani?
Her türlü.
Söylemedi bile.
Ne peruk ya, sen Barış'ın rolünü oynardın.
Oynardım.
Var kasları var, çalıştı.
Ya bir dakika zaten şöyle bir durum var. Sen bana geçen sene söylemedin mi? Demedin mi 6 ay çalış, vücut yap bilmem ne. Çalıştım.
Barış
Yaptım. Elle şu bebişleri beyaz. Elle şu bebişleri. Boşuna mı yaptım? Barış'tan kötü müyüm ben ha?
Bu arada canım arkadaşlarım kusura bakmayın, idare şey yapacağım.
Ha öyle mi? Satış.
Nerede o? Nerede o setin ilk günlerinde yalan dünyanın ben hepinize çok hayranım diyen kız. Sizlerle oynamak büyük şans diyen kız. Nerede?
Ha nerede? Seni biz yarattık. Yeni set yeni arkadaşlar öyle mi?
Bir şey söyleyeceğim. O kadar değil. <laughs> Ama gerçekten de şuna üzüldüm yani. Bir şey denk gelmedi mi? Dizi bitti ve arkadaşın filmi hemen çıktı.
Evet. Tesadüf.
Bak sen.
Nasıl kendini kurtardın? Bu kadar adam, bu kadar arkadaşlık, bu kadar dostluk.
Yani-
Gişen bol olsun.
Yani
Gişen bol olsun.
Alkışın da bol
Bravo.
Bol olsun
Yo bravo.
Sözümüz yok.
Sözümüz ona, size değil.
Bravo.
Orhan.
Bravo.
Bravo.
Şaka bir yana gerçekten gurur duyuyoruz biz Gupse'yle.
Bitti o iş ya.
Gerçekten olağanüstü bir şey başarmadı mı?
Ya
Sağ olun, sağ olun.
Yani.
Evet.
Onlar da şahane iş çıkardılar, gurur duyuyoruz.
Ya canım benim.
Şaka bitti.
Ya evet çok korktum ya. Ya
Sen bayağı ev oturması gibi oldu.
Ya gelseniz oraya ya. Gel ya, gel ya, gel.
Ay ne olur gelin. Mesela hayır gelin.
Peki onlara kocaman alkış, teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.